Benim adım Radom.
Aa!
Kaç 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 kaç. Au.
Aa! Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Feray. Ben Freddy. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte korku oyunu oynayacağız. Bu kanala abone olmayı, videoları beğenmeyi, yorum yazmayı unutmayın. Hazırsanız başlayalım. <laughs> Ne kadar korkunçtu vallahi.
Evet. <laughs> Arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar.
Korku oyunu.
Lan bu da arkamda. Anam arkadaşlar bakın maskeyi. Ben bunu kodunu almak istiyorum. Hiçbir ulaşamıyorum arkadaşlar. Çok güzel bir maske.
Tamam hadi başlayalım, uzatmayalım şimdi. Şimdi arkadaşlar bu yeni Roblox oyunu, e, Freddy'nin gelme şeyi Korku Elevator. Eğer bu videoyu beğenirseniz gerçekten on like atarsanız arkadaşlar bu videoyu en az çok seviniriz.
Heh. Arkadaşlar Shadow kafa.
Şimdi ilk başta biz burada sadece asansöre biniyormuşuz. Ee, asansöre biniyoruz arkadaşlar. Burada Freddy falan çıkacak.
En çok hangi kız korku? Şu Shadow kafalı olan.
Şimdi bakalım korkacak mıyız? üç, iki, bir, sıfır. Kendi karakterini de göstersen insanlar görsün.
Arkadaşlar kendi karakteri arkam.
Hazır mıyız?
En çok korkucu bu ha. Neredeyiz biz lan?
Nerelere gidiyor?
Arkadaşlar oğlum burada mezar çıkmasın ha.
Mezar var zaten, görmüyor musun?
Böyle bir F P S, F P S alayım da. Mo F P S aldım.
F B S O.
Ne oluyor lan?
Kim o?
Test. Chucky Chucky Allah belanı. Kaç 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 kaç.
Abi ne oluyor?
Chucky bizi öldürme Chucky. Chucky kardeş bizi öldürme. Sana para veririz bak. Robux veririz, yapma.
Kendi karakterini göstersen millet görsün. Heh, tamam.
Merhaba, benim adım Radom.
Aa!
Kaç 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 kaç. Au.
Aa!
Aa! Bunu sana ödeteceğim diyeceğim.
<laughs> Ne kadar güzel oldu.
Evet arkadaşlar. Şurada bir... Bu ne la? Dur bir dakika. Dur lan karakter dur. Bu ne arkadaşlar?
Onlar şey parayla kapat.
Robux istiyor gene.
Tam kapat. Lan kapatsana hadi gir asansöre. Gir.
Sıradaki asansörümüz.
Seslere bak.
Şöyle alayım da arkadaşlar.
Şş, dur dur.
Kendi karakterimi.
Ben yapmıyorum ha. O kim?
Oğlum.
Aaaa!
Oğlum. O kimdi lan?
Aaaa!
Bir dakika bir dakika. O kimdi?
Tanımıyor etmiyor. Oo. Oo.
Acaba bu şey Piri.
Freddy neredesin? Bizim tipimizden de korkmuyorlar ha.
Bizim tipimiz zaten.
Hakikaten kafayı kestiyse ama maskesini de alıyorlar. Sonra bir daha canlanıyoruz. Ne kadar saçma.
Arkadaşlar bakın burada e, mesela sizler arkadaşlar şey söyleyeceğim.
Round in progress. Bir daha girsene şey asansöre.
Burada bir parkur var. Aslında bu parkura girmeyeceğim.
Boş oralara girmiş. Şimdi yakalar makalar bunlar. Kötü olursun. Girmeyelim. Bir daha deneyeceğiz. Bak korkunç gibi.
Aha. Arkadaşlar e, yorumlara yazın. Şu kız mı daha korkunç? Bakın şu, bak bak gidiyor ya şu Cadılar Bayramı. O kız mı daha korkunç yoksa ben miyim?
O kızın da suratı yok. Nerede kızım senin surat?
Shadow kafa arkadaşlar bu.
Shadow kabı olmuş.
Shadow Man. Kanalizasyon sence bu ne? Ananın ananı. Lan bu kimdi lan? Kimdi bu?
Allah'ım o iki filmdeki karakter, o filmdeki karakter. Kaç lan kaç kaç kaç.
Gel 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 gel.
Allah kahretsin ya, bu kanalizasyonun altında yaşıyor zaten kendisi.
He.
Aa!
Geberdik. Değil mi? Geberdik.
Ay. Arkadaşlar izlediğiniz için çok teşekkür ederiz.
Arkadaşlar şuraya bakın.
Ay.
Easy. Bakın arkadaşlar.
Dur dur. İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz arkadaşlar. Eğer bu videoyu beğendiyseniz ben biz dislike basabilirsiniz. Bir sonraki bu videodan istiyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorumlara da yazın bir sonraki yazın arkadaşlar. Bu videoyu sevdiniz mi? Sevmediğinizi de yazabilirsiniz. Sevdiğinizi de yazabilirsiniz. Neyse kendinize iyi bakın. Bay bay. Görüşmek üzere.